İlimiz Sağlık Müdürlüğü Toplum Sağlığı Hizmetleri bünyesinde bakanlığımızın benimsemiş olduğu hastalığa değil sağlığa yatırım yapma anlayışıyla Şanlıurfa'da hizmet veren Eyyübiye, Haliliye Birnoğlu, Bamya Suyu, Akçakale ve Viranşehir olmak üzere toplamda beş adet Sağlıklı Hayat Merkezimizle vatandaşlarımıza mesai saatleri içerisinde ücretsiz bir şekilde hizmet vermekteyiz.
Ben Muharrem Öncül, elli yaşındayım. Yaklaşık olarak otuz beş yıldır aktif sigara kullanıcısıyım. Uzun süredir sigarayı bırakmak istiyordum. Ancak buna cesaret edemiyordum. Ara ara da denemelerim oldu. Ancak başarısız oldum. Sağlık Müdürlüğü'nün Sağlıklı Hayat Merkezi'nde sigara bırakma polikliniği olduğunu duydum. Oraya sigarayı bırakmak için o polikliniğe başvurdum. Orada bulunan sigara bırakma polikliniğinde bulunan doktor arkadaşlarla görüşmeler gerçekleştirdik. Bunun üzerine bana uygun bir sigara bırakma planı hazırlandı ve sürecinde takip edilerek ilaç yazıldı. Bu ilaçla birlikte ben sigarayı ilaç kullanarak yaklaşık olarak altı aydır sigarayı bıraktım. Sigarayı bıraktıktan sonra da daha önce yürümede zorluklar çekiyordum. Merdiven çıkmada zorlanıyordum. Öksürüyordum. Özellikle bıraktıktan sonra bu tür şikayetler geriledi. Hatta bitme noktasına geldi. Gerçekten daha rahat nefes almaya başladım. Yürümelerim daha düzenli olmaya başladı. Merdivenler çıkarken çok daha rahat çıkabiliyorum. Ve sigarayı bıraktıktan sonra özellikle çevremdeki arkadaşlara da, e, sigarayı kullanan kullanıcılara da sigara Sağlık Hayat Merkezi'ndeki sigara bırakma polikliniğini tavsiye ettim. Bu sayede birçok arkadaşım da sigarayı bıraktılar. Gerçekten orada hem hekim arkadaşlar hem orada çalışan arkadaşlar bu konuda büyük destek verdiler. Öncelikle işte tahlillerimiz yapıldı, karbon monoksit ölçümlerimiz yapıldı ve bize plan anlatılarak o süreçte yaşayabileceğimiz zorluklar anlatıldı. Sıkı takip edilerek, uzun süre takipler de yapılarak bu süreci atlatmama yardımcı oldular. Eğer sigarayı bırakmak istiyorsanız ve nereye başvuracağınızı bilmiyorsanız Sağlık Müdürlüğü'nün Sağlıklı Hayat Merkezlerinin sigara bırakma polikliniğine başvurabilirsiniz.